Misafirin yapacağı ekstra harcamalar aşağıdaki harcama gir butonu ile folyoya işlenir. Harcama yaptığı departman, ardından gelir grubu seçilir ve tutarı yazılarak kaydedilir. Eğer kişi kısmında pencere belirtilmezse ekstra harcamalar daima birinci kişi penceresine basılır. Ayrı ayrı takip edilmek istenen işlemlerde, örneğin odada konaklayacak ikinci kişiye ait bir harcama ise ikinci kişi penceresi seçilerek kaydedilir. Farklı bir dövizle harcama girilmek istendiğinde dövizi değiştirilir. Tutarı dövizi tutar alanına yazılır. T L tutarı günlük döviz kuruna göre sistem tarafından otomatik hesaplanarak bu alana yazılır. Ödeme işlemleri için ödeme al butonu kullanılır. Öncelikle hangi kişi penceresinin ödemesi alınacaksa ilgili kişi penceresi seçilir. Her penceredeki bakiye yanında gösterilir. Kişi seçildikten sonra ödemenin yapılacağı departman seçilir. Burada tipi ödeme olan departmanlar gelir. Kişi penceresindeki toplam rakam seçildiği an tutar kısmına otomatik gelir. Ancak ödemenin belli bir kısmı kredi kartı, belli bir kısmı cash alınacaksa tutar kısmı manuel değiştirilebilir. Sadece T L değil, farklı dövizlerle de ödeme alınabilir. Bu durumda döviz alanı değiştirilir. Günün kur bilgisi otomatik gelir. İstenirse kura müdahale edilebilir. Kayıt tipi default payment yani ödeme olarak gelir. İade işlemi ise refund seçilir. Kasa raporunda da iadeler ayrı kolonda gösterilir.